İyi günler. Ee, bugün Efe Tarım'dayız. Tugay Bey ile birlikteyiz. Ee, Efe Tarım neler yapar, bize bahseder misin Tugay Bey?
Efe Tarım, ekilişten hasata kadar her türlü de teknik destek ve gerekli tüm ihtiyaçlar, tohum, gübre, ilaç, sulama sistemleri ve ürünleri, ürününüzü çıkarttıktan sonra satış için teknik destek veriyoruz. Bazı ürünlerine kendi ticaretimizi yapıyoruz. Çerezlik ürünlerin. Şimdilik hizmetlerimiz bu kadar. Her sene yenisini eklemeye çalışıyoruz.
Biz Merkez Anadolu Kimya olarak çiftelerde Efe Tarım'la birlikte de çalışıyoruz. Bizim ürünlerimizin birçoğunu burada bulmanız mümkündür.
Aynen öyle. Merkez Anadolu Kimya ile bizde en çok çalıştığımız firmalardan biri o. En çok ürün portföyü olan da o çünkü. Ve bizde yaklaşık elli küsür farklı ürünü var. Her türlü fiyata, her türlü ihtiyaca göre tedarik sağlayabiliriz. Hiçbir problem yok.
Eyvallah. Teşekkürler.
Ne demek?